Merhabalar. Şu şekilde bir sabun yaptım ve yapımını dün paylaştım. Tabii o videoda fazla uzatmamak için gerekçelerini, niye böyle bir sabun yaptığımı anlatmadım. Şunu söyleyebilirim. Bu sabun belki günümüzde türünün tek örneğidir. Şundan dolayı zeytinyağını ve pelemir yağını aynı reçetede kullandım. Peki niye böyle bir şey yapma gereği duydum? Şimdi zeytinyağı sabununun faydalarını bilmeyeniniz yoktur. İnternete girip ufak bir tarama yaparsanız faydaları sıralanır. Zaten belki yüzyıllarca ya da binlerce yıldır yapıla gelen bir sabun zeytinyağı sabunu. Çıkış yeri Orta Doğu, Levant bölgesinin olduğu bölge diyebiliriz. Şimdi arkadaşlar, zeytinyağının en büyük özelliği oleik asit miktarının çok yüksek olması. Zeytinyağının yağ asitleri tablosuna baktığımız zaman birçok, yani 10 tane zeytinyağına yapılmış analizler ve yağ asitleri tablosu, yani her zeytinyağı örneğine ait tablolar var. Yani esasında yağın karakterini hem elde edildiği kaynaktan gelen çözünmüş maddeler belirler. Aynı zamanda da ağırlıklı olarak yağ asidi kompozisyonu belirler. Yalnız zeytinyağı dediğimiz zaman zeytinyağı özelinden örnek vererek gidiyorum. Kendi bölgemden örnek vereyim. Bergama'nın zeytinyağıyla ne bileyim Aydın tarafının zeytinyağı yağ asitleri kompozisyonu aynı olmaz. Ama bu değerler ortalama olarak birbirine yakındır. Mesela hemen oleik asit üzerinden gidelim. Zeytinyağının en belirgin özelliği oleik asit miktarının yüksek olması. Bakın 1 numara 67.394 yüzde ve 71 var. Zaten tablonun en altına bakıyoruz. En çok %71, en az %66. Pardon. En az %62.430, en fazla 71.32, %66. Oleik asit %9.345 linoleik asit. Şimdi arkadaşlar zeytinyağıyla sabun yaptığımız zaman önce şunu söyleyeyim. Şimdi oleik asitin sabundaki faydaları neler? Birincisi nemlendirici özellik verir sabuna. Sabunun cildi yumuşatma ve nemlendirme kapasitesini arttıran bir yağ asidi. Ve zeytinyağı sabunları bu yüzden kuru ciltler için ideal sabunlar üretir. Yalnız oleik asit biraz uzun zincirli bir yağ asidi olduğu için 18 karbonlu, köpüğü havalı değil de kremsi bir köpük verir. Ve yine oleik asit çok olduğu zaman sabunda Ciltte tahrişe neden olmaz ve cilt bakımında sık tercih edilen bir yağ asididir. Ve şimdi onun komşusu ya da kardeşi de diyebiliriz, linoleik asit var. Linoleik asitin oleik asitle aynı olan tarafı zincir uzunluğudur. Farklı tarafı iki tane çifte bağ vardır. Linoleik asit bu nedenle ciltte su kaybını önler. Yine nemlendirici etkisi vardır. Ama sabunu daha da nemlendirici hale getirir. Ve linoleik asit sabunun ciltte hafif bir his bırakmasını sağlar ve yağlı bir his oluşmasının önüne geçer. Ve aynı zamanda cilt bariyerini güçlendirir ve serbest radikal hasarını önleyen özelliklere sahiptir. Çünkü linoleik asitin iki tane çifte bağ olduğu için havadaki oksijeni daha rahat yakalaması, reaksiyona girmesi söz konusudur diye düşünüyorum. Linoleik asitin dezavantajı da arkadaşlar, birincisi sabunun köpürme performansını biraz daha olumsuz etkileyebilir. Köpüğü oleik asite göre biraz daha sönük olabilir. Az önceki oksidasyondan bahsettim ya. Eğer sabun kalıbında linoleik asit miktarı çok fazla ise sabunun yapısında okside olacağı için bu istenmeyen sarı noktalar ortaya çıkabilir arkadaşlar. Şimdi zeytinyağının oleik asit miktarı arkadaşlar ortalamadan gidelim %66.952. Şimdi bu Ziya Organik Tarım İşletmeleri Anonim Şirketi'nin pelemir yağına yaptığı, kendi pelemir yağına yaptıkları analiz sertifikasına baktığımız zaman arkadaşlar oleik asit miktarının %31.40 olduğunu görüyoruz. Linoleik asit miktarının da %38.7 olduğunu görüyoruz. Yani oleik asit miktarı zeytinyağına göre yarı yarıya, linoleik asit miktarı da arkadaşlar zeytinyağının hemen hemen 4 katı kadar. Bunları cebimize koyduk. Şimdi doymuş yağ asitlerine bakıyoruz arkadaşlar. Laurik asit çok az, miristik asit çok az, palmitik asit var arkadaşlar. %9.53 ortalamaya bakıyoruz. %9.453, 9.5 diyelim. Stearik asitine bakıyoruz. %2, hadi buna da %10 diyelim. %12 kadar doymuş yağ asidi var. Palmitik asit %9.5. Hani biraz daha yumuşak karakterli ve köpürme olayı biraz daha düşük sabun. Hemen özet olarak söyleyeyim. Doymuş yağ asitleri sabun kalıbını sert yaparken kısalan zincir köpürmeyi arttırır, uzayan zincir köpürmeyi azaltır. Yani bunu unutmayın. Bu aslında temel bir bilgi. Zaten sabunumuzun özelliklerini kullandığımız yağın yağ asitleri belirler genellikle. Şimdi arkadaşlar pelemir yağına bakıyoruz. Pelemir yağının miristik asit oranı %16. Palmitik asit oranı %10 diyelim.
Stearik asit oranı %2,5 dersek diğerlerine bakmaya gerek yok. 16-10 daha %26, %28,5, yani %28 civarı doymuş yağ asidi var. Bizim zeytinyağında ne kadar vardı doymuş yağ asidi? Yani %11, %12 civarında vardı. Doymuş yağ asitleri miktarı pelemir yağında zeytinyağının hemen hemen iki katı. Bu da ne demek oluyor? Zeytinyağına göre daha sert bir kalıp verecek. Aynı zamanda kısa zincirli yağ asitleri miktarı yine aşağı yukarı pelemir yağında iki katı olduğu için zeytinyağına göre daha havalı köpük verecek. Kullanımı hakikaten keyifli bir sabun oluyor. Peki ben pelemir yağıyla sabun yaptım. Memnunum. Hatta sıvı sabunlarını da yaptım. İlgi de fena değil. Neden zeytinyağı ilave etme gereği duydum? Hemen açıklıyorum onu. Zaten bu videonun esas konusu bu. Arkadaşlar pelemir yağında linoleik asit miktarı gördüğünüz gibi %38,7. Az önce dezavantajları konusunda hem köpüğü biraz sönük yaptığını söylemiştik. Aynı zamanda ikinci dezavantajı da uzun süre bekleme durumunda linoleik asit okside olabileceği için sabunun üzerinde sarı lekelere neden olabilir. Bu da istenmeyen bir durum. Şimdi zeytinyağının oleik asit miktarı %66,952 dedik ortalama. Ama daha da cildin nemli kalmasını sağlamak için linoleik asit miktarını biraz daha arttırabiliriz. Hani cildin nemini korusun diye, nemlendirmesinden ziyade. Elimizde pelemir yağı var. Pelemir yağının da linoleik asit miktarı %38,7. Şimdi bu iki yağı birleştirerek ne yaptım? Zeytinyağının linoleik asit miktarını yükselttim. Zeytinyağı olarak bakarsak. Tersinden pelemir yağı olarak bakarsak da pelemir yağının linoleik asit miktarını düşürdüm. Oksidasyondan dolayı sarı leke oluşumunun biraz daha önüne geçmiş oldum ve oleik asit miktarını arttırarak da nemlendirici ve sabunun daha nazik olma özelliğini de arttırmış oldum. Yine pelemir yağının kısa zincirli ve doymuş yağ asitleri baskın geleceği için hem sert sabun elde etmiş oldum, hem köpüren, kullanımı keyifli bir sabun elde etmiş oldum. Yani bu bilgilere hakim olursak ve ezbere değil, işte şu yağdan bu kadar koydum, bu yağdan bu kadar koydum, üstüne de şu kadar kostiği koydum, sabun yaptım gibi değil de nedenlerini bilerek yağların özelliklerini ve özelliğinde de bu yağ asitleri tablolarını, yağ asidi kompozisyonunu bilerek formül oluşturursak istediğimiz özellikte sabunları yapmamız mümkün arkadaşlar. Bunları Tabi daha da detaylandırabiliriz. Aklınıza gelen sorular veya eksik kaldığım noktalar olursa mutlaka yazın. Mümkün olduğunca zamanım el verdiğince döneceğim. Yani özetlersem pelemir yağının içine %30 oranında %70 pelemir yağı, %30 zeytinyağı kullanarak yaptım bu sabunu. Pelemir yağının içine zeytinyağı ilave ederek linoleik asit miktarını düşürdüm. Oleik asit miktarını yükselttim. Hatta palmitik asit miktarı biraz daha yükseldi. Miristik asit miktarı biraz daha düştü. Ve çok daha mükemmel bir sabun yaptığıma inanıyorum. Hani ezber değil de arkadaşlar, ne yaptığımızı bilerek yapmak lazım. Benim amacım bir kimyager ve aynı zamanda bir kimya öğretmeni olarak sebep sonuç ilişkisinde ezbere dayanmadan nedenlerini anlatarak sizi bilgi sahibi yapmak. Hani illa sabun yapmak zorunda değilsiniz. Hani bu ama elinize piyasadan da herhangi bir sabun aldığınız zaman içeriğine baktığınızda neyin ne olduğunu görebilirsiniz. Ve bu tür içerik araştırmalarını farklı farklı ürünler için de yapabilirsiniz. Dilerseniz bu video sonuna sabunun yapım videosunu da koydum. Oradan seyredebilirsiniz. Değerli vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Abone değilseniz olmanızı rica ediyorum. Mümkünse katılarak destek olmanızı da rica ederim. Hepinize sağlıklı, mutlu, huzurlu, bol kazançlı günler dilerim. Hoşça kalın arkadaşlar.